E, Kerbel'den bugüne e, zalimlerin karşısında Hüseyin olduk, e, Pir Sultan olduk. Yine bugün de zalimlerin karşısında e, Hüseyin olacağız, Pir Sultan olacağız. E, hayır diyeceğiz.
Hayır diyeceğim. Neden hayır? Yani ben çocuğumun geleceğini, ülkemin geleceğini iki bir kişinin dudakları arasında çıkan kelimeye bağlı olmasını istemiyorum. Yani neden benim çocuğumun geleceği, ülkemin geleceği bir kişinin iki dudağı arasından çıkan sözle belirlensin? Yani öyle düşünüyorum.
Hayır diyeceğim. Vallahi ana <laughs> bu anayasa değişikliği bence iyi olmuyor ya. Kızım Allah ne verdiyse hayırlısını versin yani. Evet, hayırı yok bu işin. İnşallah iyi olur.
Ya biz Aleviler olarak bu işte istenilenin e, bazılarının ekmeğine yağ sürmememiz gerekiyor. Aleviler olarak değil, laik demokratik cumhuriyete sahip çıkan herkesin, bütün hayırcıların, bütün hayır bloğu oluşturan canların bir araya gelip artık bu dikta yönetimine karşı, başkanlık sistemine karşı onurlu bir şekilde dimdik durup bu mücadeleyi göstermeleri gerekiyor.
Vallahi referandum zaten hayır diyeceğiz.
Neden?
Nedeni bu anayasada ne var ne yok bilmiyoruz. Meclisi zaten gördünüz. Ee, yayını yapılmadı. Maddeleri hakkında neler var neler yok bilmiyoruz ama böyle halktan gizlenilen bir şeyin hayra alamet olduğunu zannetmiyoruz. O yüzden e, bu referandumda koskocaman bir hayır diyeceğiz.
Hayır diyeceğim. Neden? E, görmüyor musun şartları? Bir diktatörlüğe karşı mı şey mi şey yapalım yani?
Vallahi şu an yorum yapamayacağım. Ya o güne bayağı var yani. Ne söylesek yanlış olur. Bilemiyorum yani, insanların ne yapacağı belli olmaz. Öyle değil mi? Yani hakikat, güzellik neyse onu arayacağız inşallah.
Referandum bu sefer oy vereceğim. Yani uzun süredir oy vermeyen biri olarak bu sefer oy verip hayır diyeceğim.
Neden hayır diyeceksiniz?
Hayır, çünkü hayır demem daha mantıklı geliyor bana. Aslında tam olarak içeriğini bilmiyorum. Yani çok fazla siyasetle ilgilenmiyorum ama yani işte televizyona denk geldiğim zaman, kanallara baktığım zaman yani hayır demek daha mantıklı. Çünkü çoklu parti olayından biraz arınmış gibi olacak gibi geliyor bana. Yani e, tek bir egemen güç tarafından e, yönetilecek gibi geliyor. Bir de bunun kötü tarafı o yöneten e, Cumhurbaşkanı nereden bileceğiz ki falanca filancanın e, yönetiminde e, bir, yani nasıl söyleyeyim yani Bir ajanı gibi biri olmayacağı nereden bileceğiz? Öyle birisi olursa ne olacak peki? E, ne malum yetkisini kötüye kullanmayacağı, öyle değil mi? Ha, bundan dolayı ben hayır demeyi düşünüyorum.
E, hayır diyeceğiz, ne diyeceğiz?
E, tabii ki referandumda e, evet diyecek halimiz yok. Yani ülkenin e, geleceği için bu ülkesini seven, ülkenin birliğini, bütünlüğünü düşünen her vatandaş bu referandumda hayır oyu kullanması lazım.
Ben anlamam referandumdan ya.
Oy kullanmayacak
Yok.
İstemiyorum. Şimdi fazla açıklama gerek, yapmama gerek yok. Türkiye'nin hali belli. Açıklama ne gerek var? Her şey bir tek adamın eline toplandıktan sonra herkes gözle görüyor. Yani açıklama yapmanın bir anlamı yok ki. Yapsa ne olur? Herkes ne olduğunu biliyor. Yani sizce yani iyi bir şey mi? Dünyada hiçbir örneği olmayan bir, bir başkanlık sistemi. Yani bu ne kadar doğru olabilir?
Ne diyeyim?
Hayırlısı,
Hayırlısı olsun yani.
Evet mi hayır mı?
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Neden evet?
Ülkemizin geleceği için.
İstikrar için evet.
Referandumda hayır oyu kullanacağız.
Neden?
Çünkü yasama, yürütme dediğimiz e, kuvvetler ayrılığı ilkesi tek bir elde toplanacağı için e, yani bu da diktatöryel e, bir rejime yol açacak. Haklarımız, özgürlüklerimiz kısıtlanacak. Bu yüzden karşı çıkıyoruz. Hani daha önceki e, sonuçlara bak bakarsak geçmişteki tarihsel süreçlere aynı sorunlar olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden hayır diyoruz.
Referandum bizim için önümüzdeki süreçte gerçekten zorlu bir süreç. Türkiye eğer referandumdan evet çıkarsa Türkiye'nin tüm e, yasal düzenlemesiyle, ekonomisiyle, siyasetiyle, e, hukukuyla tek bir kişinin taleplerini yerine getirmiş olacağız. Biz Alevilerin de hayır demesi lazım zaten. Çünkü referandumda Alevilerin ağasına yönelik hiçbir çalışma yok.
Yok Hayır diyeceğiz.
hayır diyeceğiz.
Neden hayır?
İstemiyoruz da onun için hayır.
İstemediğimiz için hayır.
Niye istemiyorsunuz?
İstemiyoruz.
Sevmiyoruz. Onun kurduğu kuralları sevmiyoruz. Hepsi bu kadar basit.
Evet, aynı.
Demokrasi istiyoruz. Atatürkçüyüz biz.
Allah siyasete karşı pek e, hani iyi niyetli bir insan değilim yani pek bir alakam da yok siyasetle. Hayırlısı olsun diyorum ülke için. Ne diyebilirim ki başka?
Kullanırım herhalde.
Evet mi diyeceksiniz, hayır mı?
Bilemiyorum şu anda. Hiçbiri yatmıyor desem inanır mısınız? Gerçekten yani ülke bu durumdayken hangisine oy versek de sonuç olarak aynı kapıya çıkacağı için pek hani bir şey diyemiyorum bu konuda.
Peki sence ne çıkar? Evet mi çıkar, hayır mı?
Büyük ihtimalle hani onaylanır diye düşünüyorum. Çünkü yani genellikle baktığım zaman bu böyle yani. <laughs> Değişmiyor.